Herkese günaydın. Bugün Turunç'tayım. Dün içmelerde umduğumu bulamadım. Lokum balığı içinde kaldım. Bugün Turunç'tan umutluyum. Bazı haberler aldım. İnşallah burada güzel bir av yaparım. Hava oldukça güzel şu anda. Sakin bir hava var. Şu istikametlere doğru gidip bir kara, kıyıdan yaklaşık bir sekiz dokuz metre açılacağım. Orada kısmetimize bakacağım. Çok fazla geç kalmak istemiyorum. Buraya gelmek için kırk dakikamı kaybettim. Görüşmek üzere. Çok uzun süre oldu Turunç'a gelmeyeli. Hoş bıraktığım gibi fazla bir değişiklik yok. Tabii yolda gelirken o benim gördüğüm ormanların olmayışı çok üzüntü verici. Yapacak fazla bir şey yok. Evet. İnşallah bugün. Zemin yapıya bakıyorum şu anda. Burası biraz daha taşlık. Altında bayağı iri iri kayalar ve taşlar var. İçmelerle çok fazla benzemiyor. Ya muhtemelen şey alma ihtimalim yüksek. Burada patlak göz mercan oluyor açıklarda. Bakalım inşallah güzel bir av olur. Su buralarda yaklaşık otuz beş metre civarında. Yavaş yavaş kırk metreye doğru artıyor. Suyun derinliği gayet güzel. Suyun rengi efsane. Koyu lacivert. Dipten ufak bir şey aldı gene. Umarım lokum balığı değildir. Yani vuruşlarına bakacak olursak ya hanos ya da lokum. kırk metrede bile beni terk etmiyorlar. Ne gelmiş? Bakalım. Evet. Beni terk etmeyen balık. Gene lokum, gene lokum. Yok ya. Bizim kısmetimiz bu ara lokumdan. Yani şu derinliklerde kertenkele diyorum ya. Surat kertenkele gibi değil mi? Koçum hadi yuvana.
Şimdi bir şey aldım. Yapıştı dipten. Kıyıya yaklaşınca aldı. Büyük bir ihtimalle bu Laos. Sönmeye başladı. Yaklaşık otuz metreye indiğimde aldım. elli metrelere kadar gittim. Hiçbir şey alamadım. Evet. Güzel bir güzel bir Laos aldım. Şöyle. Şimdi bu arkadaşı çıkartacağız. Şöyle bir parça. Güzelliği de göstereceğim. Ama ilk önce bir kurtulalım. Güvenli bir şekilde. Şöyle. Çok güzelsin be. Seni salıyoruz. Hadi bakalım. Güle güle. elli santimin altındakileri almıyoruz. Bunlar daha büyüyecekler, kocaman olacaklar. Ama biz o büyükleri aramaya devam ediyoruz. Rastgele.
Kıyıya yaklaştıkça bu bölgeler laos yapıyor. Doğru, ama kıyıya yaklaştıkça da ufaklar çok fazla gelmeye başlıyor. Şöyle göstereyim. Yani gel, gelme ihtimali artıyor. Şu anda çıktığım yerden yedi yüz sekiz yüz metre uzaklıktayım ama e, buradaki suya inmeye müsait olmayan kıyı şeriden de en fazla elli metre, bilemediniz yüz metre, elli ile yüz metre arasında bir mesafedeyim. Büyük bir ihtimalle arkası kayalık bir yapıya sahip. Belki aralarda büyük bir tane laos çıkabilir. Onun için uğraşıyorum. Bunlar sabah saatlerinde çok aç oluyorlar çünkü. Küçükler de çok fazla rağbet ediyor jike. Ama ağız yapısı itibariyle ambarlayamadığı için ağzının kenarına takılıp kalıyor. Böylelikle tekrar kendi ortamına bırakabiliyorum. Bakalım. Büyük arıyoruz. Oldukça derin burası da ya. Aslında kıyıya çok yakınım ama demek ki böyle bir çatlak uçurum gibi bir şey var aşağıda. Hmm, doğru. Burada dipte akıntı var. Jiki sallıyor çünkü. Kuvvetli bir akıntı var. Yani <laughs> artık gülüyorum, yemin ederim gülüyorum yani. Bir tane Laos geldi. Ondan sonra lokumlar dedi ki gene biz gelmeye devam edeceğiz. Allah aşkına ya. Oğlum senin boyun ne kadar geliyorsun bu jike ya. Bir de asistan de almış. Dur çok incesin dur. Dur dur tamam. Ah, güle güle. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar herhalde bir metre falan olsa insan yer yani. Bir şey daha aldım şimdi. Bu da küçük. Bugün Küçükler Ligi'ndeyiz. Olsun. Küçükleri görelim ki ne kadar çeşitliliğimiz var farkına varalım. Ha, bu yavru bir ufak çaplı bir Laosçuk. Laos palazı. Bakalım ne geliyor? Hayır. Neymiş? Evet. Palaz derken doğru bilmişim. Ama çok güzel bunların burada olduğunu bilmek. Demek ki bir dakika pardon, bu hani balığı Laos'a benzettim. Ama zaten birbirlerine de oldukça fazla benziyorlar. Birisi biraz daha taşta, birisi daha otluk bir alanda yaşıyor.
Vallahi karar veremedim. Bu hani galiba ya. Senin gözlerin ne güzel ya. Nasıl bakıyor böyle? Gözlerini de meletiyor. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi bakalım. Bunun dili şişmediği için yakın bir plandan aldım. Yakın şeyden aldım. Rahat rahat gidebildi. Evet, bu kıyı şeridi çok güzel. Muazzam güzel hatta. Ama balık konusunda çok küçükler var burada. Şimdi ilk çıktığım noktaya gene bir kırk elli metre derinliklere doğru gideceğim. Yani bu turuncun, turunç koyunun şöyle şu yaklaşık şu istikametine doğru gitmeyi planlıyorum. Bir de orada şansımı arayayım. Ondan sonra da zaten avı sonlandıracağım. Çok fazla vaktim de yok zaten. Bir değerlendireyim dedim sabahtan. Ama hakikaten Turunç içmelerden çok daha hem deniz kalitesi olarak hem de manzara olarak çok daha güzel. Çok uzun zaman olmuştu buraya gelmeyeli. İşte Bellyboat'un en güzel tarafı sizi bir yerlere sürüklüyor. Nasıl sürüklüyor? Tabii ki buraya kadar arabayla geldim ama bagajımdaydı bot. Hemen attım, şişirdim. İki dakikada böyle bir güzelliğin yanına gelebiliyorum. Açıkçası çok büyük bir keyif. Ben herkese tavsiye ediyorum.
Yavaş yavaş diyoruz.
Avı sonlandıracağım. Çünkü dediğim gibi öğleden sonra da işlerim var. Kıyıya dönerken açıktan kıyıya doğru jig ata ata gideceğim. Şimdilik bu kadar. Herkese rast gelsin.